Şimdi güzel bir lootla başlayacağımı düşünmekteyim. Evet, başlayamadım. Çanta buluyorum sadece. Silah yok mu? Silahları almakta büyük problemler yaşıyorum sürekli. Ama güzel bir lootla başladığımızı söyleyebilirim şu anda. What's up guys, you know what it? You know what I What's up? Bizim seksen quick değil değil mi ya? Ne? Shotgun da alınır da. U M P, oh, U M P'miz var ya. M dört bulana kadar ya da Beril. Böyle devam. Bir vurduk adamları. Pıt. Alalım. Pıp pıp. U M P şeyden geldi. Nedir onun adı? Battle Pass. Season Pass. Pass doğru. <laughs> Ne minik küçük şakalar. Şans eseri yaşıyorlar ya. What's up? üç x lazım bize. Ben niye bir şeylere tıklayamıyorum ya koşarken? Tıklıyorum da aslında da al alamıyorum daha doğrusu. Ben niye bir şeylere tıklıyorum da alamıyorum chat? Oy.
Yani pek diyecek bir şey bulamadım ya. Ama ilginç bir arkadaşımız. Bazı sorunlar olduğunu düşünüyorum ama bir doktorla bir psikoloji ile alakalı okumuş, lisans yapmış, mezun olmuş, diploması olan biriyle görüşürse belki daha yardımcı olunabilir kendisine. Değil mi? Orada iki kişilerdi ve biri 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 diğeri öde, öteki tarafa gittiler. Böyle bir şeyler bir şeyler yani, anladın? E buraya geliyorsun diye ben buraya koştum. Aslında kulaklık kullansa oyuncular bayağı faydası var. Ben kullanıyorum mesela. Bayağı işini gö- yani işimi görüyor yani. Ba- Mesela bu koşarken falan duyuyorum. Kullanmadığın zaman duyamıyorsun çünkü kulaklıkla duyulduğu için. E, kullanmıyorsan zor bir oyun P U B G. Kullanmıyorsan zor. Ama kullansa mesela benim gibi ben duyuyorum. O da beni duyardı belki. Burada bir kişi daha kalmış olma ihtimali nedir? Yoktur gibi ha?
Yok. Circle mı geliyor? Bu niye gitti böyle? Circle da gelmiyor. Vallahi bilemedim. Şu taraftan da değil mi? Biri sıktı buradan. Biri sıktı galiba. Şöyle bir şey duyduğum gibi oldu ama. Sesim mi az bu arada? Artık değildir. Önümden bir anda biri fırlayabilir. Heyecan dorukta. Fırlamadı. Evet. Kimse yok. Şu flash'ı alalım. Bombam çok az sadece. Uf. X-Mark neydi ya? Bir şeydi o. X-Mark neydi? Bismarck emekti. Tabii. Biri vardı çünkü belliydi de Allah'tan küçük bir ses aldım orada. Bir smoke daha. Grenade'im yok ama ya. Granada bulsam güzel olur. Bundan var. Ondan da var. Şunlardan hepsinden var. Bize bir tek bombe lazım ya. Onun dışındayız. Pıt pıt yapalım. Yes. Mesela bunu pıt pıt yapmak yerine üstüne sürüklesem de alsam mesela. Stacklese daha doğrusu. Harika olmaz mı? Olur ama işte harika olur diye yapmıyorlar diye düşünüyorum. Burada araba olma ihtimali yüksek. Tık yok tık yok. Var. bir ola on yedi Blöf Halit iki ay hoş geldiniz. Çok sağ olun. Evet şimdik. Köprüden geçelim. Köprüden geçti. Aa, aynen. Burası genelde dolu oluyor ama şu an boş gibi gözüküyor. Ama her şey gözüktüğü gibi olmuyor maalesef bu hayatta. Bak Pike Gavi'nin anasını...
Drop alsam aslında. Ha? Böyle bir arada bir boşluk olunca hep drop alasım geliyor benim. Sessizlik oldukça drop'a gidesim geliyor Taego'dayken. Uh-oh, uh-oh, ne kadar ayıp. Uh-oh, uh-oh, yapma Asuman. Uh-oh, uh-oh, ne kadar ayıp. Zarbigo. Çok şey oldu ya. Tam odanın camındayken gördüm adamı. Yakalandı. Yazık mı? Kardeşim bize de backstab atıyor sonra gelip bunlar işte. Bunlar böyle yılan yılan yapıyor yapıyor backstab atıyor sonra, bana da yazık. Her gün ben kırk tane backstab yiyorum ya. Her gün sırtımdan kırk kişi vuruyor beni ya. Siz bir tane kız sırtınızdan bıçakladı diye iki yıl ağlıyorsunuz. Ben burada her gün kırk kişi tarafından bıçaklanıyorum. Biri sıkıyor çocuğa da. Mer- Gördünüz değil mi merminin izini? Çok uzakta başka birini gördüm. Ay! Benim için o daha önemli şu anda. Önümdekini daha kolay vururum ama uzaktakini vurmak daha büyük haz. Aa! Hayır ya. Nasıl ya? Ya böyle ayda yılda bir buluyorum zaten böyle çok uzaklarda adam. O da yani.
Body shot. Ay. Ay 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 ay. Ih. Öldü ya. Ölmemiş. Şimdi yukarı kaçıyor. O kadar o kadar ucuz atlattı ki hep. P doksan var. Sıçtık. Nereden sıkıyorsunuz beyefendi? Burada bir yerde ama. Bu yukarıdakini de vuran buydu. Oy, circle'ı ne kadar açıklatıyor öyle. Yok. Tam hangi binada olduğunu bilsem güzel kill alırım da. Allah korktum kız. Çok ses çıktı. Evet, çatıdasın sen. Drop'u alabilirim.
Hmm, bu drive-by kötü olacak gibi. Bu adamla drive-by atamam çünkü ben çok açıkta olacağım, o camdan peekleyecek. Oh shit. Ay. Sık bir. Heh, öldün. Öldün, çık. <laughs> Peeklemedi bak. <laughs> Biliyordu çünkü öldüğünü. Bak bak bak. Yanlış mı gördüm? Yo bak. Ya hayır ya. O sondaki peek lean neydi? Ya kanka. Kafasındaydı, sağa yattı. Sola yattı daha kendi soluna, benim sağıma. Sen ciddi misin ya? Fuck.
Ya niye bu kadar ballı puşsun sen? Yalnız ne bomba atmışım var ya. <laughs> Ballı puştu ya. Sürekli kaçtı bir şekilde. Um, Okey, her şeyimiz var bizim. Acık da mermi. Tavam da var. Ay mermim birazcık zortlamış. Şöyle yapalım. Evet, böyle daha iyi. Puştu ya. Her pozisyonda bir şekilde kurtulmayı başardı. Gizli gizli de girmiş dibime kadar görmedim. Açıkta yakalandım. Burada kesin adam vardır. Ananın avradı. Öldüm. O drive'a gelirse ölürüm. Aa, kulübe doluymuş. Bir adım daha atamadın değil mi? Şimdi geldi, çok güzel oldu. Bırak lan adamı. O adama ka- karışan karşısında benim olur. Şaka yaptım ha. Öyle bir şey yok. Ne bakıyorsanız yiyin. Herkes drive-by atıyor ki ben şuradaki arabayı almak istiyordum. Bok gibi kaldım burada ya.
Grenade'im yok benim ya. Çok kunduz bir yerde durdum bak. Buradan çok kill alabilirim. Ama bu sıçtığımın mermilerinden adamların kafasına gitmesi lazım. Bu sıçtığım mermilerinin... Bana başka biri daha sıkıyor. Yanımda drive-by varmış, tamam. Bandajım da yok ki arkadaş. Drop da buradaymış. Aha. Ne alaka? Ne oluyor? Buradakini vurmam lazım. Gel la buraya sıçtım. Çok güzel. Sıçtık.
Herkesin ortasına drop alıyorum. Neden? Çünkü umurumda değil gerçekler. Umurumda değil gerçekler ha. Kim nereye isterse. Bu Meg'ın mıgı gider, gider mi? Biraz zor gibi mıgı ya. Mıgı şu an. Şu an bulunduğum circle'ın silahı değil gibi yani. Groza daha uygun olurdu. Yerim çok iyi şu an. Gazı öldü. Yok ettim. Drive-by öyle atılmaz. Attıracağım ben birazdan size drive-by. Böyle attırılır. Uf, ölmedi adam iki saat bu arada. P doksanlıydı bu. Kapı kapı sıkıyor ya bir de. Bir şey diyeceğim. Ben bu kadar debelenirken sonuncu kardeşim nerede yatıyordu acaba ya? Ben burada acı çekerken son arkadaş acaba nereden izliyordu beni? Çok merak ediyorum. Bir şey değil mi? Ben o adamın burada olduğunu düşünüyorum ama bu kadar araba geçerken bilmiyorum oğlum, her yerde olabilir lan. Neredesin ya? Yok abi, arkamda olamaz bu arada. Cık, İhtimal dışı arkamda olması. Kaç kere geçti bu adamlar, görmeleri lazımdı. Bence çalılardan birinin içinde yatıyor. Saçma sapan bir oyundu zaten. Herkes drive'a yatıyor. Köpek balığısı gibi yanımda dolaşıyorlar deli gibi. Bir şey diyeceğim, arkam bo, önüm boş. E E E şu, ya bu kayanın arkası kaldı sadece. Bir kulağımın arkası kaldı sadece chat.
Yani sağdaki çalıların birinin içindeyse yapacak hiçbir şeyim yok. Ama o daha önce çıkacak benden. Kayadaysa da birazcık zorlayacağım da. Pusht! Ne yatıyorsun iki saattir? Şerefsize bak ya. Nerede yatıyorduysa kalktı headshot attı ha bir de. <laughs> G G. Yani köpek balığı gibi etrafımda dolaşan rakiplerin arasından çıktığım harika bir oyundu. Sevgili YouTube, siz de eğer keyif aldıysanız bir beğenmeyi unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşene dek kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bye.